Arkadaşlar merhaba. Bugün Karaduvar'a geldik. Akşam kefal avına. Ekmek denedik ama ekmekte pek verim alamayınca sardalya takmaya karar verdik. Onunla da tabii güzel, verimli bir av oldu. Şöyle biraz gösterelim. Hazır gelmişken bir kayıt yapalım dedik ve canlı canlı, kanlı kanlı sizlerle paylaşalım düşüncesindeyiz. Yaşa be Mehmet abi. Gördüğünüz gibi gerçekten boyutlar çok güzel. Şöyle biraz yaklaştıralım Mehmet abi. Kaçırma balığımızı da. Ya konuşmaya fırsat bile kalmıyor arkadaşlar. Sardalyayı takınca yani lak diye çöküyor götürüyor. Mantarlı sistem arkadaşlar bu. Ya bayağı da verimli bir av oldu. Yan tarafta da tekneyle arkadaşlar geldiler. Dev dev balıkları yükleyip götürdüler. <clears throat> İşte kefalin böyle bir rezilliği de var. Bir tane kefal yakaladın mıydı oltanı karıştırıyor. Ama dediğim gibi verimli bir av oluyor. Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar.